Ve izgâle Musa li kavmihi. Allah Musa Aleyhisselam'a buyurdu ki Celle Celaluhu li kavmi. Ya kavmi. Musa Aleyhisselam da kavmine ey kavmim üzkürün nimetallahu aleyküm. Allah'ın nimetlerini bir hatırlayın. İzcale fîküm enbiya. İzcale kıldı fîküm içinizde enbiya peygamberler. Kaç tane peygamber var? Musa Aleyhisselam peygamber, e, Harun Aleyhisselam peygamber aynı dönemde. Yuşa Aleyhisselam peygamberlik yaptı. E, Kalib Aleyhisselam peygamber aynı dönemde mesela. Bir sürü peygamberler var. İzcale fîküm enbiya ve calekum muluka. E, sizi Mevla Celle Celaluhu yeryüzüne hakim kıldı. İşte Firavun öldü. Firavun'un sarayları kaldı. O saraylara gittiler. Oradaki hazinelere, altınlara, bütün imkanlara sahip oldular. Dünyaya malik oldular. Ve atakum, Allah sizlere verdi. Mâlem yu'ti ahadem minel alemin. Yani sizin döneminizde kimseye verilmeyen büyük imkanlar sizlere verildi. E şimdi yani varlık çok enteresan bir şey. Yani e, ya Musa biz perişanız, biz şu Firavun'dan bir kurtulsak da efendim Allah'a güzel kulluk etsek, e, kulluğun tadını çıkartsak. Mevla Teala Firavun'u helak etti. O kadar canlı misal ki bu. <clears throat> Şimdi sırayla gidelim. Mazlum, mağdur, perişan olmuş Müslümanlar var. Musa Aleyhisselam'ın etrafında toplanmışlar. O mazlumlar diyorlar ki biz işte Firavun'un zulmündeyiz, şöyle sıkıntıdayız, böyle sıkıntıdayız, bir kurtulsak da bir selamete kavuşsak da. Peki. Kızıldeniz'i karşıya geçiyorlar. Firavun efendim ölüyor, boğuluyor. Efendim Müslümanlar Firavun'un o mallarına, köşklerine sahip çıkıyorlar, altınlarına sahip çıkıyorlar, paralarına sahip çıkıyorlar. Aa, bir de bakıyoruz o Firavun'dan kurtulalım, biz Allah'a güzel kulluk yapalım diyen, Müslümanım diyen insanlar nimete kavuşunca, mala, mülke, paraya kavuşunca, imkanlara kavuşunca bu sefer onlar Firavun'un yaptığından daha beter heykeller yaptılar, heykele tapındılar. İşte denizde geçtik, karaya da boğulduk meselesi. İşte Karunlar o zamanlar çıktı. Zenginlikte efendim kibire, gurura kapıldılar. Musa Aleyhisselam'a karşı çıktılar. E ne oldu şimdi? Yani ne farkın kaldı senin? E Allah versin. E verecek ama sen e bu sefer o e, daha kötü durum. Yani nimet iyi gibi görülüyor. Ya bir nimete sahip çıksak da şöyle olsa falan. Bir bakıyoruz o kavuşulan nimet kişiyi daha çok e, isyana götürüyor. Yani götürmemesi lazım ama götürüyor işte. Öyle oluyor. Kella innel insane la yatgâ en râhustagna. Yani kul mal, mülk, para, sağlık bulduğu zaman inne la yatgâ diyor ayet. Yani insanoğlu azar, efendim hakkın dışına çıkar. Uritunlar feyzen eksere öyle el gani. Cehennemi gördüm. Bir de baktım ki cehennemin çoğu zenginler. Yani e, niye? Parası var adamın. Allah'a boyun eğmiyor. Efendim tenezzül etmiyor. Gitme halbuki Allah sana nimet dünya ve ahiret iştema.
Kişinin dünyalığı da olup ahireti de kazansa ne güzel olur. E bu, bu gayet güzel olur yani. İkisini dengele. Hazreti e, Seleme radıyallahu anh Efendimiz'den anne bir kânet lehu e, sohbetur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la otururlarken kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz e, şöyle buyurmuş. Men asbaha minküm aminen fi sirbihi. Yani kişi huzur içerisinde sabah etti. Bedeninde, evinde, işinde huzur içerisinde sabah ettin mi? Huzurlu musun? Huzurluyum. Muafen fi cesedi. Bedeninde sağlığın var mı? Sağlığın var. E, indehu kutu yevmihi. O günde yani bugün yiyeceğin, eyvah bugün de yiyeceğim diyor musun? Demiyorum, var elhamdülillah. Fekennema hizet lehu dünya. Dünyanın tamamına hakimdir bu. Dünya işte bu. Yani olana iktifa etmek lazım. Eğer bazı <clears throat> e, imtihanlar oluyorsa, yani hastalıktır, onlar da ahiretin mükafatını arttırıyor. Yani biz meleklerden farkımız, melekler sırf ibadet ederler. Biz de sadece ibadet etsek o zaman melekten farkımız olmaz. Allah öyle onları yaratmış zaten sırf kendisine ibadet edenleri. Bizim farkımız hastalıklar, sıkıntılar, musibetlerle de imtihan olacağız, oradan da kazanacağız. Ya kavmi. Şimdi Musa Aleyhisselam bütün hedefi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl ki Mekke'yi fethetti, Musa Aleyhisselam da Kudüs'ü almak istiyor. Udhulul ardal mukaddesete lezi keteballahu lekum. Allah'ın size mukadder kıldığı Mescid-i Aksa'yı, Kudüs'ü alın. Udhulu, girin. El ardal mukaddes, mukaddes olan Kudüs'e gidin. Elleti keteballahu lekum. Allah onu size takdir etti, size yazdı. Yani gidin orayı alın. Ve la terteddu ala edbarikum. Yani e, gerisin geriye düşmanlardan korkarak e, maksadınızdan dönmeyin. Taarruzunuzu yapın. Fetenkalibu hasirin. Eğer düşmandan kaçarsanız hüsran olursunuz. Onun için yani e, Resulullah buyurdu ki İzâ terektum cihad sallallahu aleyküm zulla. Siz cihadı terk ederseniz zelil olursunuz. Buhari hadisidir bu. Bu şu demektir. Yani cihat e, din için, vatan için mücadele etmeye devam etsin. Öbürü kıtal, savaş. Yani her şey savaş değildir. Ancak sen e, mücadeleyi bırakırsan, e, eğer o e, kılıcı kafir ve zalim alırsa o zulmeder, mahveder, yok eder, haksız olarak öldürür, şunu yapar, bunu yapar. Ama senin gibi adil, inançlı, dürüst bir adam onu eline alırsa karşıki tarafa der ki ha bak yapma, yapma bunu. Yani Müslüman öldürme derdinde olmaz. Şimdi biraz sonra zaten o konular da gelecek. Habil Kabil konusu şimdi ayetin devamında gelecek. Biz mâne basidi ileyk, Habil yolundayız. Habil diyor ki ben elimi kaldırmam. Yani katil olmak için uğraşmayız. Ancak adam cevru zulmediyor, katlediyor, mahvediyorsa onun haddini bildiririz. Feten kalibu hasirin. Ayet onu söylüyor. Siz mukaddes topraklara, orası sizin hakkınız.
Orayı alın. Adam gelmiş, cevretmiş, zulmetmiş, senden almış. E ne hakkı var? İsrail şimdi giriyor efendim, Kudüs topraklarını işgal ediyor. Bildiğimiz işgal ediyor. Gittik gördük oralarda. Bir de yani oradaki Yahudiler vesaire, e, İsrail yapısı çok korkak adamlar. Titriyorlar böyle korkularından. Adam yedinci katta e, evinin dışını demir parmaklıklarla çevirmiş. Korku bu. E, Müslümanlar biraz dirayetli olsalar efendim herkese rahat ettirirler. Yani ne oluyor? Zalimin eline yetki geçince zulmediyor. Adaleti tesis etmiyor, mahvediyor. Kur'an-ı Kerim diyor ki, ey Müslümanlar, mukaddes topraklara gidin. Keteballahu lekum ve la tertedu ala edbarikum. Düşmandan korkup kaçmayın. Fetenkalibu hüsran olursunuz. Hüsran olursunuz. Kalu dediler ya Musa inne fiha kavmen cebbarin. Orada <clears throat> cebbar bir kavim var. Yani e, inançsız bir kavim vardı Kudüs topraklarında. Ve inna lenedhulaha. Biz oraya girmeyiz. Hatta yahrucu minha. Onlar oradan çıksınlar. Böyle bir şey olabilir mi? Yani e, diyorsun ki ey asker, şuradaki eşkıyayı, teröristleri, vatan hainlerini, kötüleri buradan çıkart. Biz oraya gitmeyiz. Onlar oradan çıksınlar, o zaman gireriz. Ya biz o zaman nenem de gider oraya ya. Hatta yahrucu minha. Fe in yahrucu minha. Eğer onlar oradan çıkarlarsa fe inna dahilun. O zaman gideriz. Yani böyle bir mantık olabilir mi? Kâle raculâni minellezîne yehâfûne en'amallahu aleyhima udhulû aleyhimul bâb. Kâle raculâni minellezîne yehâfûne en'amallah. Şimdi burada Musa Aleyhisselam istihbarat yaptırmış oldu. Yuşa bin Nun ve Kalib e, aleyhisselam, Kalib bin Yüfenna. Bu iki peygamber bunlar. Yuşa aleyhisselam ve Kalib aleyhisselam. E, daha evvelden on iki kişi göndermişti. O on iki kişi orada istihbarat yaparken Musa aleyhisselam dedi ki oradaki haberleri gelip söylemeyin. Milleti korkutursunuz. Halbuki orada öyle korkulacak bir şey yoktu. Abarttılar, abarttılar. Yok orada çok büyük adamlar var, dev adamlar var, şu var. Hikaye, öyle bir şey yok. Bunu abarttılar. Ve e, o Musa Aleyhisselam etrafındakiler korktular olaydan. E, halbuki yani bir yiğit düşmanı küçük görür, kendini büyük görür. Cesaret ister bu işler. Yani ne var burada ya? Dağıtırız Allah'ın izniyle. Biz bu işi çözeriz. Şimdi onlar o işi karıştırınca bu sefer Musa Aleyhisselam, e, Yuşa Aleyhisselam'la Kalib Aleyhisselam'ı kâle raculâne, o iki minellezîne yehâfûn, Allah'tan korkan o dürüst iki kişi gitti. En'amallahu aleyhima. Allah onlara nimet vermiş. <clears throat> İslam nimetinden büyük nimet yoktur. Onlar peygamber. Udhulu aleyhimul bab. O e, hıtta kapısı vardır. O kapıdan içeriye girin. Yani Kudüs topraklarına. Feyzâ dehaltumuhu. Ee, evet. Siz o Kudüs topraklarına girdiğiniz anda Mescid-i Aksa'ya Fe innekum galibun. Oraya girdiğiniz anda galip sizsiniz. Yani elinizi kolunuzu sallayarak gideceksiniz. Oraya girdiğinizde galip gelirsiniz. Allah kat'i zaferi vaat ediyor. Oraya girmeyiz diyorlar. <clears throat> Ve alallahi felyetevekkelü in kuntum müminin. Mümin iseniz Allah'a tevekkül edin ya. Tevekkül edin. Onun için yani Müslüman cesaretli olmalı. Müslüman zaten ölünce Allah cenneti vaat ediyor. Korkacak olan kafirdir. Kafirin bir dünyası var. Ölmek için bir bahanesi yok. Ölse zaten dünyası da gitti. Ahiret zaten belli. Cehenneme gidecek. Onun için Allah-u Teala buyuruyor ki fealallahi fetevekkelu. Allah'a tevekkül edin. İn kuntum müminin. Mümin iseniz. İşte burada <clears throat> son sözlerini patlattılar. Kalu dediler ki ya Musa inna len nedhulaha ebeden. Biz ebedi oraya girmeyiz. Madamu fiha. O insanlar orada oldukça. Şimdi gelen istihbarata kandılar. Yanlış istihbarattan korktular. Yani bir Müslüman kafirden korkmaması lazım. Yok kafir öyle güçlü, şöyle güçlü, böyle güçlü falan. Ya dünya tarihinde baktığımız zaman küffar-ı alem hep çok savaş alanlarında, Müslümanlar az. E sonuca baktığınız zaman sonucu okumana gerek yok. Mutlaka zafer inananların olmuştur. Bedir Savaşı'nda Müslümanlar üç yüz kişi, Mekke müşrikleri bin kişi. Sonucu okumaya gerek yok. Zafer Müslümanlarındır. Uhud Savaşı'nda hasılı yine Mekkeliler, <clears throat> müşrikler çok kalabalık. Müslümanların sayısı az. Zayiat verdiler ama sonuç itibariyle Resulullah Efendimiz Uhud'da ashabını tekrar toparladı. Üç gün boyunca efendim e, müşriklerin peşine gitti. Geri dönemediler. Yani zayiat vardır Uhud'da, savaş kaybedilmemiştir. Ve ondan sonraki Hendek Savaşı vesaire hep kazanılmıştır. E, on dokuz Haçlı Savaşları kazanılmıştır. Kalu ya Musa inna nedhule ebeden. Biz ebedi oraya girmeyiz. Madamu fiha. Onlar orada olduğu müddetçe. Fezheb ente ve rabbuke fekatila inneha huna kaidun. Fezheb git, ente sen ve rabbuke Rabbin. Yani sen Rabbine dua et, Allah'a münacat et. Biz bu durumda savaşacak halimiz yok. Efendim Allah'ın mukadderatı gelsin, orada işler düzelsin. Efendim sen de dua et, işte bir şekilde düzel. Yani bu şekilde izahatlar var. Ancak düz mana verdiğimiz zaman fezheb ente ve rabbuke. Sen Rabbinle git ve katila, orada savaşı yapın. İnneha huna kaidun. Biz burada bekliyoruz. Şimdi burada mücessime, işte bu e, Yahudilerin geçmişteki tarihlerine de baktığımız zaman Allah Celle Celaluhu'nu böyle bir şekillendirmiş. Yani cisim haline getirmiş. Yani bir sen Rabbinden git. Yani Allahu Teala böyle bir yere gitmez, bir yere gelmez. Böyle bir söz söylenmez. Şimdi eğer bunlar bizatihi Rabbinden git savaş, biz efendim burada laf dinlemeyiz gibi olursa küllen hepsi kafir olması lazım.
E, buradaki mana yani Allah'ın hükmü gelsin, tecelli etsin, oradaki ortam açılsın, biz o zaman gideriz gibi müfessirler izahatlar yapıyorlar. Ee, yani oradaki mana o. Yani Allah'ın hükmü gelsin, oradaki mukadderat ortam açılırsa biz gideriz. Yoksa şu anda takatimiz, oraya savaşacak halimiz yok demek istediler. Vallahi la nekunu kema kâle benu İsrail Musa aleyhisselam. Şimdi burada çok önemli bir mesele var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla Bedir Savaşı'na gidilirken sahabe efendilerimiz dediler ki e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a haber geldi. Onlar bin kişiler, biz üç yüz kişiyiz. Elimizde doğru dürüst kılıç yok. on tane kadar kılıç var. Onlarda bin tane kılıç var. Müslümanların doğru dürüst binecek atları, develeri yok. Karşı taraf çok güçlü. Ee, sahabe efendilerimiz dediler ki vallahi la nekunu kema kâle beni İsrail Musa aleyhisselam. Ya Resulallah, vallahi e, Musa aleyhisselamın ümmeti Musa aleyhisselama söylediği gibi izheb ente ve rabbuke fekatile inne hahuna kaidun. Sen Rabbinle git savaş, biz burada oturuyoruz demiyoruz. E, velakin vallahi lev darabte ekbadel ibil diye develerimizin ciğerlerini parçalayacak, çatlatacak olsak hatta tebla berekel gımat, bu bir deyimdir yani Yemen'de en uç noktaya bizi sevk etsen ta oraya kadar, hani ülkemizde bir tabir vardır, Fizan'a kadar bizi efendim hücum emrini versen lekünne ma'ake, seninle beraber oluruz ya Resulallah. Biz senin dediğini efendim bizi süratle koşturacak olursan gel dersen geliriz ya Resulallah. Onun için biz Allah'ın emrini yaparız, sonra yaparız. İşte Allah-u Teala bir dinde serbestlik verirse, bir ortamlar düzelirse o zaman cumayı kılarız. E, o zaman örtünürüz, o zaman dini yaşarız. E işte biraz ortam şartlar müsait olursa e, daha vakit gelmedi, sakalı bırakırız, işte İslam'ın emirlerini yaşarız. Ya seninle pazarlık yapan yok ki ya. Sana bir şey söylenmiş. Allah'a kulluk yapacağız. Senin ömrün senin. Senin verilmiş olan ömür bu. Sonrası senin değil. Sonrası sonrasınındır. Benim dedemin yaşadığı dönemde dedem yaşadı. Ben o zaman yaşamıyorum. Ben şimdi bu dönemde yaşıyorum. Sonra yaparım. Sonraki de bizim çocuklarımız veya torunlarımız artık neyse. Yani sonrası senin değil, sonrası torununun. Evveli senin değil, evveli dedenin. Sen şu anda yaşıyorsun. La nekunu kema kâle Musa izheb ente ve rabbuke fekad illa hâhuna kâidun. Biz sana demeyiz ya Resulallah diye Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e velakinne nukatil an yeminike ve an şimalike. Ya Resulallah senin sağında, solunda, önünde, gerinde her tarafta savaşırız. Feraytü Nebi sallallahu aleyhi ve sellem eşraka vecehu ve serrahu. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sahabe-i kiramın bu e, azim davranışlarını görünce böyle gö gözleri açıldı, yüzü böyle aydınlandı, sevindi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz e, böyle güzel şeyler duyunca böyle yüzü e, dolunay gibi parlardı sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki yani e, din için Fedakar Allah'ım senin yolunda, Habibinin yolunda, din yolunda her şeyimi feda ederim. Lafla değil. O gerektiği zaman da orada olacaksın. Buradayım diyeceksin. Ee, yirmi beşinci ayet. Kâle Rabbi inni la emliku illa nefsi ve ahi. İşte Musa Aleyhisselam burada müthiş bir şey. Yani şu anda bir dikkatinizi verin. Dehşet bir şey var burada. Kâle Musa Aleyhisselam dedi ki Rabbi, ey Rabbim, inni la emliku illa nefsi ve ahi. Allah'ım ancak ben kendime laf geçirebiliyorum. Bir de kardeşim Musa'ya, Harun Aleyhisselam'a. Ahi dedik Harun, Harun Aleyhisselam. Fefruk beynena ve beynel kavmil fasıkîn. Benimle bu fasık, yani dinin hükümlerini bozan, ahkamı dine senin hükümlerine uymayan, sen onlara vaat ediyorsun, mukaddes toprakları gidin alın, Kudüs'ü alın diyorsun. Onlar da yaptıkları işe bak. Allah-u Teala orayı boşaltsın. Oraları efendim e, hükmü ilahisiyle <clears throat> e, meydana açsın. E biz o zaman fefruk, ayır beynena, bizimle ve beyne kavmil fasıkın. Bu fasık kavmin arasını ayır ya Rabbi. Beni bunlardan uzak et dedi ve Musa Aleyhisselam'ın duası kabul oldu. Musa Aleyhisselam Kudüs topraklarına bir atımlık, yani bir ok atımı kadar Cebeli Nebu dediğimiz Musa Aleyhisselam'ı da ziyaret ettik, nasip oldu. Yani orada olduğu söylenen yerlerde oraya geldi. Oradan Mescid-i Aksa'ya doğru o topraklara, o mübarek toprak, tabii o zaman Mescid-i Aksa yoktu. Yani orada öyle bir cami falan yoktu. Zaten Mescid-i Aksa dediğimiz o iki tane Cuma Mescidi ile Kubbetus Sahra, o altın kaplamalıyla bir de Cuma Mescidi var ön tarafta. Cuma Mescidi sonra yapıldı. Esas ilk yapılan Kubbetus Sahra'dır. O yedi yüz doksanlı yıllarda yapıldı. Resulullah Efendimiz'den de yüz yetmiş yüz altmış sene. Resulullah altı yüz otuz ikide vefat etti. O altın kubbeli Kubbetus Sahra yedi yüz doksanlarda yapıldı. O Mescid-i Cuma da ön tarafta olan, yani Cuma namazının kılındığı yer, orası da sekiz yüzlü yıllarda yapıldı. Yani miladi olarak söylüyorum. Ee, o vesileyle Musa Aleyhisselam döneminde orada e, şey vardır. Zaten Mescid-i Aksa denildiği zaman orada Mescid-i Aksa alanın tamamıdır. yüz kırk dört dönümlük o arazinin tamamı. Şurada da kılsam, burada da kılsam, burada da kılsam hepsi Mescid-i Aksa'dır. Musa Aleyhisselam o topraklara böyle baka baka son nefesini oralarda verdi ve kavminden kimse yoktu. Tek başına vefat etti. Melekler defnettiler. Kâle Rabbi inni la emliku illa nefsi ve ahîn. Ya Rabbim kendime ve kardeşim Harun'a laf anlatabiliyorum. Fefruk beynena ve beynel kavmil fasık. Bu fasık kavimle benim aramı ayır ya Rabbi. Kâle. Mevla Teala şimdi bu sonucu söyle. Şimdi geriye dönüyoruz. Musa Aleyhisselam e, Kızıldeniz'i karşıya geçti. Fe inneha muharrametun aleyhim erba'ine sene. Bunlar bu söz dinlemez, laf dinlemez. Allah'ın emirlerini Asi olmaları, itiraz etmeleri karşısında onlar Tih Vadisi'nde erbaine sene, kırk sene kaldılar orada. Yetihune fil ard. Ya şaşkın şaşkın dolaşıyorlardı. Çıkmak istiyorlar, tam çıkacaklar, akşam oluyor. Bir bakıyorlar ki başlangıç noktasına gelmiş. Tam çıkıyor, başlangıç. Felâ te'selel kavmil fâsıkîn. Allah Teala buyurdu ki ya Musa, o fasık olan, yani benim dinimi bilerek bozan bir kavimden dolayı üzülme. Demek oluyor ki yani bir insan bir yanlış yapıyorsa, efendim ahkamın e, yapısını bozuyorsa, e, bu adam e, bozuk adam. E, bozuk adamdan dolayı da kendini parçalamana gerek yok. E, demek oluyor ki biz e, güzel olanla seviniriz. Adam bile bile Allah'ın emrini çiğniyorsa kendimizi parçalamamızın da bir manası yok, yapacağımız bir şey yok. Çöle buğday ekip de niye buğday olmadı diye kendini parçalamana gerek yok. Çölde buğday olmaz. Kötü adamdan da e, güzellik çıkmaz.